Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın.
Bak, görüyor musunuz? Alta bakın. Köklerdeki canlılığa bakın. Yapraklardaki, çiçeklerdeki şu harikalığa bakın. Eğer bu şekilde çiçeklerinizin yıl boyunca sürekli çiçek açmasını istiyorsanız çiçeklerinizi yapmanız gereken çok önemli bir şey var. Bugün size onu anlatacağım. İlk önce çiçeğimizi bir güzel bir hafif bir sulayalım. Bunun üzerinde göstereceğim. Çünkü en güzel çiçeğim bu. Böyle bir on on beş dakika bu şekilde yan tarafta bir bekleyecek suyun içerisinde. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sarımsağa ihtiyacımız var. Bir diş sarımsak, bir iki tane orkidemizi sulamaya yeterli. Sarımsağın içerisinde ne olduğunu zaten genel itibariyle biliyoruz. Antioksidan etkiye sahiptir. Kalsiyum var, potasyum var, fosfor var sarımsağın içerisinde. Hem insan sağlığına hem de bitki sağlığına çok faydalı. Bütün bitkileriniz için bu arada bunu kullanabilirsiniz. Yapmamız gereken sarımsakları bu şekilde doğramak. Bu şekilde doğramanız yeterli. Kabuklarını da ayırmayın. Kabuklarıyla birlikte yapın. Şöyle yapalım. Bunu bir, bir buçuk litrelik suyun içerisinde rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben iki kez uygulayacağım. Şimdi daha önceden ılıttığımız ılık bir suyu şey yapıyoruz, alıyoruz. Çok kaynar olmayacak. Kaynar olduğu zaman şeyini değiştirebilir, yapısını değiştirebilir. O yüzden kaynar olmayacak. Ilık bir su döküyoruz. İyice biraz fazla oldu ama olsun. Şöyle yapalım. Evet. Ondan sonra da böyle yavaş soğuması için, hızlı soğumaması lazım. Yavaş soğuması için bu şekilde yapıp on beş dakika sonra orkidelerimizi rahatlıkla kullanabiliriz. on beş dakika beklettiğimiz sarımsağımızı, sarımsaklı suyumuzu açıyoruz. Sonra bir süzgeç vasıtasıyla evet, Güzelce süzüyoruz. Sonra bunun içerisine aslında on beş dakika bekledi ama tekrar sulamak için yine ılık suyumuzdan döküp böyle şey yapabiliriz. Kapatıp şöyle bir kenara böyle hazırladıktan sonra bir kenara ayırabiliriz. Sonra bunu tekrar kullanacağız. Evet, bu sarımsaklı suyumuzu şöyle göstereyim. Böyle getireyim. Sarımsaklı suyumuzu çiçeğimize güzelce uyguluyoruz ki bütün mevsim boyunca çiçek açsın. Bütün mevsim boyunca çiçeklensin. Diğeri de bir on beş dakika bekledi. on beş dakika bekledikten sonra yine açıyoruz. Aslında biraz büyük kap olsa ikisini birlikte, yani iki litreli bu, hemen hemen bu bir litrelik bir su şey yaparız. Hemen bunu da süzüyoruz yine. Şöyle yapalım. Evet. Yeterli. Şöyle yakından yine göstereyim. Bakın. Şu güzelliği görebiliyor musunuz? İşte bunu sağlayan, yani bu, bu şekilde olması için böyle değişik takviyeler yapmak lazım ama sarımsak takviyesi hem mantarların ölmesi, mantarların yok olması, hem de orkidemizin bütün yıl boyunca bu şekilde çiçekli kalmasını sağlıyor. Evet. Bu şekilde bir on on beş dakika ikisini de beklettikten sonra tekrar size bugün yine bir şey daha göstereceğim. Yaprak bakımı. Dediğim gibi bütün mevsim çiçekli kalmasını ve canlı her şeyin aktif olmasını istiyorsanız bu dediğimiz iki şeye dikkat edeceksiniz. Şimdi birazdan ikinci şeyi göstereceğim. İkinci şeyimiz yaprak bakımı.
Sarımsak bakımını yaptıktan sonra, sarımsakla kök bakımını yaptıktan sonra şimdi yaprak bakımı da yapacağız. Dediğimiz gibi yer, bütün mevsim çiçekli kalmasını, her şeyinin aktif olmasını istiyorsanız bu iki şeyi düzenli aralıklarla on beş günde bir, yirmi günde bir yapabilirsiniz. Bu şekilde bir elli milim falan süte ihtiyacımız var. Bu bardağın yarısını boşaltacağız. Ondan sonra da bir bez yardımıyla biz bir bez yardımıyla yapraklarını bunlarla sileceğiz, temizleyeceğiz, yıkayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biraz önce enteresan bir şey yaşadım. Onu da komik yani. Bakın aslında yaprak bakımlarını yaptım. Video çekim düğmesine basmamışım. O yüzden tekrar göstereceğim burada. Tüm geniş yapraklı çiçeklerde yaprak bakımı önemli. Neden? Çünkü çoğu hastalıklar yapraktan oluşuyor. Bir. Mesela un biti. Un bitine benzer bir iki hastalık var. Aynı şekilde. Bunlar yaprakların temizlenmemesinden, yaprakların kirli, kirliliğinden oluşuyor. İki, sütle beslediğimiz zaman, sütle sildiğimiz zaman yapraklardan da orkideler çok rahatlıkla yapraklardan da beslenebiliyor. Bu yaprakların altını özellikle temizlemeyi unutmayın. Ben sadece size göstermek için şey yapıyorum. Sonra tabii bütün bütün de şey olmayacak. Biraz hafif de kurulamak lazım çünkü böyle artıklarda bütün bütün kalmasın. Zaten emin alıyor. Altını özellikle güzel temizleyeceğiz. Bakın nasıl parladı. Evet, bunu hemen şöyle kenarımıza alalım. Şöyle hem de gözüksün, güzel olsun. İkinci orkidemiz bu şahane beyaz orkidemiz. Aynı şekilde bakın. Süt, biliyorsunuz aslında süt, inekler sütü bizim için değil de yavrular için yapıyor. Yavrular için oluyor. Yavrular bu sütü içtiği zaman, evet. Yavrular bu sütü içtiği zaman biliyorsunuz, şöyle yapalım gözüksün. Yavrular bu sütü içtiği zaman hemen hemen bütün her taraflarına bakım olmuş oluyor. Yani kalpleri büyüyor, tırnakları büyüyebiliyor bu sütle. Sonra şöyle şeyde de taç yaprağında da kalmasın. Kemikleri büyüyebiliyor. Hemen hemen her tarafları sadece bu süt sayesinde büyüyebiliyor. O yüzden süt çok önemli.
Eskiden biliyorsunuz krallar, kraliçeler süt banyoları yaparlarmış. Cildi güzelleştirdiğinden dolayı aslında. Bunun yapılmasının sebebi cildi güzelleştirdiğinden. Orkidelerimizin de yapraklarının kesinlikle güzelleşeceğini. Şimdi orkideleri sarımsakla kökünden beslemiş oluyorsunuz. Bakın. Orkideleri sarımsakla kökünden beslemiş oluyorsunuz. Sütle yapraklarını temizleyerek de orkidelerimizi yapraktan bakımını yapmış oluyorsunuz. Ve böylelikle evet böylelikle orkideleriniz bakın yirmi bütün mevsim çiçekli kalmış oluyor. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen, bildirim zillerini açarak ve yorumlar kısmında sorularınızı paylaşarak bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın ve orkidelerinizle birlikte kalın diyorum.